Kafamda Matematik Var'a hoş geldiniz arkadaşlar. iki bin yirmi bir A Y T'nin o sorusunu çözüyoruz. Beraber inceleyelim. Gerçel katsayılı ve dördüncü dereceden olan bir Px polinomu. Her x gerçel sayısı için Px büyük eşit x eşitsizliğini sağlıyor. Px değerleri büyüktür x'ten. Tamam. Eşitsizliğini sağlıyor. P bir bir, P iki dört, P üç üç olduğuna göre bize P dördü soruyor. Şimdi bak şurada bir şeyler dikkatimizi çekmedi mi? P bir eksi bir eşittir sıfır, P iki eksi dört eşittir sıfır, P üç eksi üç eşittir sıfır. Ben bu Px eksi x, bak Px eksi x büyük eşit sıfır. Ben bu polinomun denklemini yazsaydım, çizseydim, grafiğini çizseydim nasıl çizerdim? Şöyle çizerdim bak. P bir eksi bir bir ise bir ve üç bu polinomun çift katlı köklerinden biri olmaz mı? Teğettir çünkü sıfıra eşitliyor. Sonucu bize sıfıra götürüyor çünkü. O zaman bir ve üçte ne diyoruz? Kök var, hem de çift katlı kök var. P iki de dört olduğu için şöyle bir şey düşünebiliriz. Ee, o zaman ben bu Px eksi x, Px eksi x polinomunu şöyle yazamaz mıyım? A çarpı x eksi birin karesi çarpı x eksi üçün karesi. Dördüncü dereceden dört tane köküm var. dört tane kök elde ettim mi? Ettim. O zaman şimdi bana verdiği şu yukarıdaki P iki eşittir dört. Bunu bana boşuna vermemiş. Geliyorum, ne yapıyorum? Hemen bunu x gördüğüm yere iki yazarak a değerini bulmaya çalışıyorum. P iki dört. Bak şimdi P iki şuraya iki yazdım mı? Buraya da iki yazdım. P ikinin değeri dört değil mi? dört eksi ikiden iki. A çarpı x yerine iki yazıyordum. iki eksi bir bir. birin karesi bir. Çarpı iki eksi üç eksi bir. Eksi birin karesi bir. Bu durumda A eşittir buradan ne geldi? iki geldi diyoruz. Şimdi bana P dördü soruyor. O zaman x gördüğüm yere dört yazacağım. P dört eksi dört. A'yı kaç bulmuştum? iki. X yerine dört yazıyordum. dört eksi bir üç. üçün karesi dokuz. Çarpı dört eksi üç. bir. birin karesi bir. Bu durumda P dört eşittir on sekiz eksi dört artı dört olarak geldi. Bu durumda sonuç bizi yirmi ikiye götürdü diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Anlaştık.